Günün özeti başlıyor.
Kırklareli'nde elektrik akımına kapılarak ölen Şah Kartalı'nın tahnit çalışmaları tamamlandı. Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürü Zafer Kamay, İstanbul'da tahnit işlemi yapılan Kartal'ın müdürlük binasında sergilendiğini belirtti. Şah Kartalı'nın nesli tükenme tehlikesi altında olduğunu vurgulayan Kamay, gelecek kuşaklara tanıtmak amacıyla böyle bir çalışma yaptıklarını söyledi. Şah Kartalı'nı görmek isteyen vatandaşlar müdürlüğe davet edildi. Kırklareli'nde işten çıkarılınca belediyeye ait şirketin binasında yangın çıkardığı iddiasıyla gözaltına alınan zanlı savcılık kararıyla adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı. Cumhuriyet Başsavcısının itirazıyla polis ekiplerinin tekrardan gözaltına aldığı zanlı Cumhuriyet Savcılığına sevk edilen Ü.T'nin, buradaki işlemleri sonrası çıkarıldığı hakimlikçe tutuklanmasına karar verildi. Normender konseri merakla bekleniyor. Saat 21.00'da Özgürlük ve Demokrasi Meydanı'nda başlayacak olan Sevgililer Günü konserinde halk tarafından sevilen rapçinin yoğun ilgi görmesi bekleniyor. Günün özeti bitti. Daha fazlası ve detaylar için web sitemizi ziyaret edin.